Özelliği her yerinde aynı olan bir ortamda K noktasında bulunan bir ses kaynağından çıkan ses T sürede L noktasına ulaşıyor. Buna göre bu sesin T'den daha uzun sürede L'ye ulaşması için hangisi yapılabilir diyor. Öncelikle sesin bir hızı var ve bir mesafe kat ediyor. Buradaki mesafeyi biraz daha büyütürsek, yani L noktasını biraz daha arkaya doğru alırsak X mesafesini uzatmış oluruz. Bu da sesin daha uzun sürede L'ye ulaşmasını sağlar. Yani X mesafesini uzatmak doğru. Sesin frekansına gelecek olursak frekans sesin notasıdır. Bu da uzaklığa bağlı olarak değişmez, hızını etkilemez. Deneyi su ortamında yapmak. Şimdi su ortamında yaptığımız zaman arkadaşlar tabii ki sesin hızında değişiklik olacak. Yani biraz daha hızlı gitmeye başlayacak. Çünkü su ortamı sesi daha hızlı iletir. O nedenle bu yanlıştır. Cevabımız C seçeneği. Özellikleri tamamen farklı iki ortamda yayılan ses dalgalarına ait hangisi kesinlikle farklıdır diye soruyor. Arkadaşlar frekans kaynağa bağlıdır. Yani frekansı ortam belirlemez. Dalga boyu da hızla ve frekansla değişebilir. Frekansı kaynağa göre değiştirdiğimizden dolayı lambdayı eşitleme şansımız vardır. Yani kesinlikle farklıdır dememiz söz konusu değil. Ama hızlar kesinlikle farklıdır. Çünkü hızı belirleyen şey ortamdır. Ortam farklı olduğuna göre hızlar da kesinlikle farklı olacaktır. Cevabımız A seçeneği. Aşağıda bazı ses olaylarına örnekler verilmiştir. Bu olaylardan hangileri ışık hızının ses hızından büyük olduğunu gösterir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada hem ışık olmalı örneğimizde hem de ses olmalı. İkisi birlikte meydana gelmeli. Şimdi Serpil'in uzaktaki bir arkadaşının sesini bağırarak duyurabilmesinde ışıkla ilgili herhangi bir şeyden bahsetmemiş. Bir eğlencede havai fişekler patladığında havai fişekten çıkan sesin görüntüsünden sonra duyulması demiş. Şimdi görüntüsü önce geliyor, ses sonra geliyorsa ışık hızı ile ses hızı arasında bir fark olduğunu anlatır. Yani bu buradan istediğimiz şeyi elde edebildik. Yani ışık hızının ses hızından büyük olduğunu gösterdi. Arkadaşlarına sırtı dönük oturan Cemil'in arkadaşlarından birisi konuştuğunda onun kim olduğunu sesinden anlayabilmesi diyor. Bu tını ile alakalı bir olay. Yani yine ışıkla alakalı bir olay değil. Cevabımız B seçeneği.
Özellikleri her yerinde aynı olan bir ortamda bulunan ve düşey kesiti şekildeki gibi verilen ksilofon, aynı malzemeden yapılmış boyları farklı düzgün ve türdeş çubukların yan yana sabitlenmesiyle oluşturulmuş bir vurmalı müzik aletidir. Bir tokmak yardımıyla çubukların orta noktalarına vurularak elde edilen sesin frekansları çubukların uzunlukları ile ters orantılıdır diyor. Şimdi demek ki en uzun buysa buradaki frekans en düşük demektir. En kısa buysa buradaki frekans da en büyük demektir. Aynı zamanda bunun tiz olduğunu gösterir. Bunun da kalın ses olduğunu anlatır.
Şimdi buna göre şu yargılara bakalım arkadaşlar. 1. Mavi çubuktan çıkan sesin yayılma sürati kırmızı çubuktan çıkan sesin yayılma süratinden büyüktür diyor. Şimdi arkadaşlar sesin süratinin buradaki frekansın yüksek olmasıyla ya da düşük olmasıyla, tizliğiyle ya da kalınlığıyla ilgisi yoktur. Ortamla ilgisi vardır. Bu zaten tek bir ortamdayız şu anda. İstediğimize hangisine vurursak vuralım, hepsi aynı ortamda yayılacağına göre bunların hızlarının farklı olma şansı yok. O nedenle bu ifade yanlış. Yeşil çubuktan çıkan sesin kalınlığı kırmızı çubuktan çıkan sesin kalınlığından fazladır demiş. Şimdi arkadaşlar kalınlık dediğimiz zaman frekansın düşük olması gerekir. Periyot büyük olacak yani. Şimdi kırmızı da frekansın en büyük olduğunu söylemiştik. Ve buradan bu tarafa doğru gittikçe frekans gitgide düşer. Dolayısıyla daha kalın olur. Bu nedenle de arkadaşlar yeşildeki sesin kırmızıya göre daha kalın olması gerekiyor. Yani ikinci ifademiz doğru oldu. Kırmızı çubuktan çıkan sesin dalga boyu yeşil çubuktan çıkan sesin dalga boyundan küçüktür demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. F çarpı lambda eşittir V. Şimdi ortam tek ortam olduğuna göre hızda herhangi bir değişiklik beklemiyoruz. Yani hangisine vurursak vuralım, hızda herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Şimdi dalga boyu frekansla alakalı ama ters orantılı. Şimdi kırmızıdan çıkan sesin dalga boyu yeşile göre daha küçüktür diyor. Şimdi kırmızıdaki frekans büyük görüyorsunuz. Frekans büyük oluyorsa ben buraya şöyle bir işaret koyuyorum. Bu durumda lambdamız ne oluyor? Daha küçük oluyor. Çünkü bunlar çarpım halindeler ve ters orantılı. O nedenle kırmızıdan çıkan sesin dalga boyu yeşile göre küçükmüş. Doğru. Cevabımız da bu durumda D seçeneği olacaktır.
Şimdi arkadaşlar özdeş ve ağızları dar olan iki tane kap varmış. Burada yan taraftan üflediğimiz zaman su miktarı çok olandan çıkan sesin diğerine göre daha ince olduğunu duyuyormuşuz. Şimdi bunun sebebi nedir? Bunun sebebi içeri giren havanın aldığı yoldur. Şimdi yan taraftan üflediğimiz zaman içeriye giren hava çok su olan kapta bu kadar mesafe alır. Az su olan yerde ise daha fazla yol alıp dışarıya çıkar. Bu da biraz sürenin artması anlamına geliyor. Sürenin artması frekansı küçültür. Diğer tarafta ise tabii ki süre diğerine göre daha azdır. Sürenin az olması da frekansı yükseltir. O nedenle burada ince ses duyulacaktır. Şimdi buna benzer olay hangisinde var? Yine süreyle alakalı bir şeye bakmamız gerekiyor. Telli bir çalgının uzun olan tellerinden çıkan sesin frekansının kısa olanlara göre daha düşük olması bununla ilgilidir. Çünkü uzun bir tel olduğu zaman kısa olana göre daha yavaş hareket eder ve denge konumuna daha uzun sürede gelir. Çünkü mesafesi uzundur. Kısa olan da ise bu mesafe çok kısa olduğu için çabucak denge konumuna gelir. Bu da frekansın yüksek olması anlamına gelir.
Dolayısıyla bu bilgi bununla alakalıdır. Telleri kısa olan çalgılardan çıkan sesin telleri uzun olanlardan çıkan sesine göre genliğinin fazla olması. Bu genlik şiddetle alakalı bir olay. Bizim yukarıdaki şişe örneğimizde, yani kap örneğimizde şiddetle alakalı bir şey yoktu. Bundan sonuç çıkartılamaz. Telleri kısa olan çalgılardan çıkan sesin yüksekliğinin, yükseklik burada tabii ki yine frekans olarak düşünecek. Frekansının uzun olanlardan çıkana göre fazla olması yine tellerin kısa ve uzunluğuyla ilgili, yani yine aynı şey geçerli. Birinci şıkta üçüncü şık zaten birbirine yakın şeyleri anlatıyor. Bu da çıkartılabilir. Cevabımız 1 ve 3 oldu, yani D şıkkı. Arkadaşlar bu soruda tellerimiz aynı maddeden yapılmış, boyları eşit. Bunları bir şekilde titreştirmeye başlıyoruz ve çeşitli frekanslarda sesler yayıyorlar. Burada farklı olan ne var arkadaşlar? Farklı olanlar yarıçap, yani aynı zamanda kesit farklı. Burada 2R yarıçapa sahip olan X var, 4R yarıçapa sahip olan Y var, 3R yarıçaplı Z var. Yarıçapı yani kesiti ne kadar küçük olursa frekans değerimiz de o kadar büyük olacaktır. Çünkü ince tellerden yüksek frekanslı ses çıkar. O nedenle sıralama X, Z, Y şeklinde olacaktır. Sesteki rezonans olayı ile ilgili hangi yargı doğrudur diye soruyor. Birinci öncülümüzde yan yana konulan özdeş diyapazonların biri titreşince diğeri de ses vermeye başlaması rezonans olayına örnek olarak verilebilir diyor. Evet, bu doğrudur arkadaşlar. Rezonans olayında bir diyapazon titreştiriyoruz. Bunun titreşimleri ses dalgası şeklinde karşı taraftaki diyapazona iletiliyor ve onu da aynı frekansla titreştiriyor ve rezonans haline gelmiş oluyorlar. Bir köprü üzerinden uygun adımlarla geçen askeri birliğin adım atma frekansı köprünün doğal frekansına eşitse rezonans durumuna geçer diyor. Evet, bu da rezonans örneği olarak verilebilir. İki keman birbiriyle rezonans halinde ise kemanlardan çıkan seslerin frekansları eşittir diyor. Bu da doğrudur arkadaşlar. Rezonans halinde olan iki nesneden çıkan seslerin frekanslarının birbirlerine eşit olması gerekir. Cevabımız E şıkkı. Depremin oluşunda fay hattının olduğu yerde bir tane kırık meydana gelir. Bu yerin altında bir yerdedir. Burası depremin odak noktasıdır. Bu odak noktasından itibaren yukarıya doğru şöyle bir dikme indiğimizde merkez üssüne ulaşmış oluruz. Burası merkez üssüdür. Ve kırığın olduğu yere de biz fay hattı diyoruz. O zaman arkadaşlar birinci öncülümüz A noktası sıkışan enerjinin açığa çıktığı odak noktasıdır. Doğru. B noktası fay hattıdır. Doğru. C noktası sarsıntının en şiddetli hissedildiği merkez üssüdür. Doğrudur. Cevabımız E seçeneği.